Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz Şehzadeler şehri, Padişahlar şehri Amasya'da o hemen nehrin kenarında padişahların büstlerinin olduğu bir bölüm var. Tarih kokuyor buram buram. Vezirköprü'nün merkezinde de işte buradan başlayalım. Tarih sorularında çıkıyor, tarihlerimizde var. Köprülü Mehmet Paşa olmak üzere birçok paşa, kumandan, sadrazam Vezirköprü'den yetişmiş, sonra da ülkeye hizmet etmişler. Şimdi onların bu büstlerinin yer aldığı o görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Diken kapalıydı, ben dikene girecektim.
Ya diken değil, sen orada diyordun ki benim gelin işi yapmadı orada, tarlaya gitmedi. Öyle söyle.
Ben anladım şimdi seni.
Neyi anladı? Nereden anladın?
Sen buna çekeceksin şimdi bizi.
He? Nereye gidiyorsun?
Televizyonda görüyor ya.
Dur.
Dur beni çekme ya.
Yavrum etme. Biz köylüyüz bak. Değerli çocuklar. Ha, oraya gittiniz emme.
Değerli dostlar. Dur bir dakika ya, nereye gidiyorsun? Ben de sizdenim. Çorum Kargılıyım ya.
Ne yapalım?
Böyle sadrazamların arasına gelmişsiniz, güneşi de almışsınız, karşınızda tarihi çınar. Doğru mu anne? Ama bu anneler değerli dostlarımız, her zaman söylüyorum, elleri hamurdan, ayakları çamurdan eksik olmayan köylü kadınlarımız bizim. Doğru mu anneciğim?
Evet, evet, evet.
Vezirköprülü müyüz?
Köprülü.
Hangi köyden?
Kale Kızılcakoru.
Sen annem?
Kovalı köyü.
Kovalı köyünden. Tanışıyor muydunuz? Bir yere gelin mi gittiniz, kızlık arkadaşı mı? He?
Arkadaş yok, arkadaş.
Arkadaşsın. Dur, nereye gidiyorsun? Gök gözlü nereye gidiyorsun?
<laughs> Ya vallahi çocuklar bizi öldürüyor.
İsim ne anne? Bir şey demez çocuklar, ne diyecek ya?
Abi karıya sorun abi.
He?
Ümriye diye şimdi bu.
He? Ümre'ye mi gidiyor? Sen gittin mi?
Bu gidiyor. Ben de geleceğim ikimiz ama kaç.
Sen de Allah nasip etsin, sana da Allah nasip etsin.
Amin, amin.
Eyvallah. Bir dua yap. Cuma vakti.
Sen de yap öyle.
Ben yapayım sana. Allah sana da hac nasip eylesin.
Amin, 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 amin.
Tamam mı? Hadi yolunuz açık olsun.
Hacılıkta yazılı meme çıkmıyor diye yavrum işte onun için.
Kaç yıldır?
9 sene olmuş.
10. senede Allah'ın izniyle çıkar. Niyetini halis tut.
Amin, amin.
Şu cumanın yüzü hürmetine. İsim ne annem senin?
Evet. Fatma Ünlü.
Fatma anne.
He, artık gideyim.
Bak diyorum ki 10. senende inşallah çıkar. Hadi bakalım Fatma anne.
Amin, hadi.
Değerli izleyicilerimiz, Samsun'daki yolculuğumuz devam ediyor. Samsun'u en güzel yerden gören noktalardan birindeyiz. Amisos Tepesi'ndeyiz. Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerindeyiz. Harıl harıl çalışıyorlar değerli dostlarımız. Selamun aleyküm. Usta dediğim böyle olacak değerli dostlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Etine butuna dolgun olacak, ustanın hakkını verecek. Doğru mu abi?
Eyvallah ustam.
Surat böyle pancar gibi olacak.
Doğrudur ustam.
Bir taraftan gıdayla, bir taraftan da ateşte yanacak değil mi abi?
Eyvallah.
İsim ne abi?
Doğrudur efendim. Sefa Usta. Sefa Karaoğlan.
Sefa Ustam. Ne yapıyorsunuz şimdi siz burada, maşallahınız var.
Yoğurtlu Adana yapıyoruz. Lokum yapıyoruz. Tereyağında lokum yapacağız efendim.
Bu yoğurtlu Adana mı abi?
Evet, yoğurtlu Adana yapacağız.
Bu Samsun'da yapılan yoğurtlu Adana böyle oluyor, doğru mu?
Evet efendim. Evet.
Nedir abi malzemesi?
Malzemesi kavrulmuş, tereyağında kavrulmuş pidemiz var.
Alttaki.
Üstüne süzme yoğurtumuz var.
Evet.
Kenarına domates, közde pişmiş domates biberimiz var.
Eyvallah.
Üstüne özel hazırladığımız sosumuz ve Adana'mız var. Şimdi yapacağız.
Yani Samsun usulü Adana böyle oluyor.
Evet, Samsun usulü Adana böyle oluyor.
Onun altını çizelim yani.
Evet.
Samsun usulü Adana bu.
Aynen, Samsun usulü Adana böyle oluyor.
Eyvallah, sosyal tesislerde bu ne olacak abi?
Bu tereyağında lokumumuz bonfile etinden oluyor.
Geldi değerli dostlar. Şimdi sen gelirsin de abim gelmez mi? Bak yanaştı. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ustayla aran nasıl?
Çok iyi.
Kim kimin ustası abi?
Hepimiz birbirimizin ustasıyız.
Öyle mi?
Bir ekibiz biz.
Burada diyorsun usta çırak yok diyorsun.
Yok. Hep ekibiz.
Burada yok usta çırak.
Yok.
Akşamleyin diyorsun herkesi memnun ettikten sonra işi bırak diyorsun.
Aynen.
Aynen, aynen.
Doğru mu abiciğim? Eyvallah abi. Buna ne olacak abi?
Önemli olan. Bu dana lokum şimdi içeride onun lav tavası var.
Yani bu diyorsun dana lokum, iyilikte varım, kötülükte yokum diyorsun. Doğru mu abi?
Aynen, aynen öyle.
Eyvallah. Bu da dana lokum olacak. Şimdi içeride yapıyor diyorlar. Şurada şimdi şişleri gördüm. Gel abi şunu da bize bir söyle abi. Bu nedir abi? Dursun dursun, bunun içine çay da olacak değerli dostlar. Türkiye'nin en lezzetli, en kaliteli, en doğal çayları bu gördüğünüz gibi çaydanlıkta pişiyor, yukarıda ikram ediliyor. Kenara koyduk. Zırhlara gördüğümüz kadarıyla Adana.
Adana.
Türkiye'nin en lezzetli, en kaliteli Adanaları Adana ile birlikte Samsun'da yaparız diyorsun abi.
Aynı. Aynen, aynen. Sadece Adana değil.
Değerli dostlar, vallahi burası et diyarı, her taraf et değerli dostlar. Getir. Sosu getir abi.
Sosunu şöyle döküyoruz efendim.
Eyvallah abi. Sosumuzu döküyoruz. Adana'nın üstüne. Abi yeme de yanında yat diye buna mı diyorlar abi?
Aynen öyle efendim.
Bu hazır mı şimdi?
Bu hazır efendim şu an.
Bu kardeşim ne olacak usta?
Bu hazırlanacak efendim. Onu da çekebiliriz verirken.
He? Onu da çekelim abi.
Tabii ki.
Bu ne abi? Bu kuyruk yağı mı? Ne bu?
Kuyruk yağı efendim. Izgarayı temizledim ben onunla.
Kuyruk yağı. Izgarayı temizledin. Evet abi.
Evet.
Bu nasıl olacak şimdi?
Şimdi göreceğiz efendim.
Değerli dostlar, Samsun'a yolunuz düşerse mutlaka nereye gelecekler?
Lavamız ısındı, fırında gelecek. Amisos Tepesi'ne efendim.
Bu müthiş manzarayı görecekler.
Evet, müthiş manzarayı görecekler. Hem doğa, hem doğa, hem deniz eşliğinde güzel bir manzaramız var.
Önce manzarada karınları doyacak. Eyvallah. Evet değerli dostlar. Vallahi gördüğüm kadarıyla Çarşamba Ayvacık büyükbaş hayvanlarının dana bonfilesi gibime geliyor. Evet, oh cozurda da abi. Cozurda da abi. Yaklaş Murat. Cozurdat, cozurdat. Cozurdat değerli dostlarımız. Samsun'da tereyağı, dana bonfile için böyle.
Taze kekik ve rozmarin kullanıyoruz.
Evet. Ne yaptın abi böyle?
Bu et yanacak efendim.
Usta ne yaptın ya? Abi adam bunu yemeye kıyar mı ya değerli dostlar? Abi şuraya bakar mısınız ya? Bunu yemeye adam kıyamaz abi ya.
Kıyamaz.
Bakar bakar durur abi. Of, mis mis mis.
Melih Ustam.
Sen mi götüreceksin abi?
Haber Bey. Gel.
Ha? Götür bakalım, ver abi bunu. Değerli dostlar, tabii Samsun denince akla olmazsa olmaz pide. Şimdi pide bölümünü ustalar şurada bir açıyorlar. Oraya doğru ben bir gidiyorum. Gel gel gel, yaklaş. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Kardeş ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz abi? Bafra pidesi yapıyoruz.
Ne? Patatesli.
Yok, Bafra pidesi kıymalı.
Ha, Bafra pidesi.
Evet.
Anlamadım abi.
Pardon.
İşime gelmedi ondan, biliyor musun?
Doğrudur abi.
Şimdi değerli dostlar, tabii Samsun'un en değerli, en kıymetli ilçelerinden birisi de Bafra. Bafra pidesi için şu anda ince ince açıyoruz. Doğru mu abiciğim?
Evet.
Kaç çeşit pide yapıyoruz burada?
Abi, çeşit bol. Kıymalı, kaşarlı, pastırmalı, sucuklu, sebzeli her şey var.
Kıymalı, kaşarlı, pastarmalı, sucuklu, sebzeli. 5 oldu abi.
Tophanemiz var.
Ne?
Tophanemiz var. Daha sayamadığımız bayağı bir şey.
Tophane.
Evet.
Bildiğimiz İstanbul.
Amisos sipesi.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Tophane değil de mi pide yapıyorsun?
Evet.
Ya biz diyorsun pideyi sonsuz çeşit yapar mıyız diyorsun abi.
Her çeşidi var.
Kaç yıllık ustayız kardeş?
17-18 yıllık ustayım.
Yaş kaç ki kardeş?
Yaş 31-32'ye gidiyoruz.
13-14 yaşında başladın.
Evet.
Samsunlular pide iyi yapar mı abi?
Yapar.
Bafra pidesinin dışında her türlü pideyi de en iyi şekilde yapar diyor.
Evet.
Şimdi siparişine geldi abi.
Kıymalı geldi.
Kıymalı, bunlar üçü de kıymalı mı olacak abi?
Evet. İsterseniz tamam.
Kıy gitsin be abi.
Kıyalım.
At gelsin değerli dostlar. Buradan başka siparişler de gelirse çekeceğiz değerli dostlarımız. Bafra, bu içeridekiler ne? Bunlar ne abi?
Bunlar peynirli var.
Dur aç abi, nereye koyacaksın onu? Şurada kesecek. Gel Murat, yaklaş. Bu evet abi.
Yani ver. Şimdi şöyle yağını sürüyoruz.
Evet. Sür abi. Oh!
Mis gibi tereyağı.
Mis gibi tereyağı abi.
Evet aynı bak.
Eyvallah.
Heh.
Bu tereyağı ne oluyor?
İşte onu eritiyoruz böyle. Ondan sonra evet böyle sürüyoruz.
Ha, onu bunda eritiyorsunuz. Değerli dostlar bakın. Şu organik tereyağlar eritiliyor, sıvı hale getiriliyor. Kes bakayım abi böyle çıt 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 çıt. Duyalım. Evet, çıt. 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 Bu kıymalı mı?
Evet.
Kıymalı. Bu?
Peynirli.
Kıymalı. Kıymalı değerli dostlar, şöyle servisini yapıyorlar. Hem kıymalı hem peynirli istemişler. Kahvaltıya mı veriyorsunuz abi bunu?
Evet.
Evet. Değerli dostlar, yani normal yemek olarak da yiyebiliyorsunuz ama kahvaltıda da çok ciddi manada talep ediliyor. Hemen şimdi tekrar bu tarafa ustama dönüyorum. Ustam ne yaptın? İki kıymalı.
Peynirli.
İki kıymalı bir peynirli. Orada kesilen pidelerin değerli dostlar şimdi burada yapılışını, böyle cozur cozur pişişini ekranlara getireceğiz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.